Bugün e, İzmir'de Medicana Hastanesi'ndeyiz. Bir kemosaturasyon vakasıyla uğraşıyoruz. Hastamız üveal melanom hastası. En çok zaten bu hasta grubunu yapıyoruz. Bunun dışında diğer karaciğer metastazlarında da kullanıyoruz. İşte kolonda, memede e, yaptığımız iyi vakalar var. Başarılı sonuçlar da var onlarda. Onlarda birinci basamakta yapmıyoruz ama bu hasta grubunda bazen kemoterapiye yanıtsız hastalar oluyor. O hastalarda tercih edebiliyoruz. Ama üveal melanomlarda karaciğer metastazı varsa yaygın birinci basamakta öneriyoruz. E, tabii kemosaturasyon tek başına yapılan bir iş değil kesen, kesinlikle. Mutlaka eğitimli bir ekip gerekiyor. E, Medicana Hastanesi'nde de son derece e, donanımlı bir ekiple birlikteyiz. E, Ahmet Hocamız anesteziden burada. Hocam e, ne demek istersiniz? İşlemin bir takım özellikleri var, siz de biliyorsunuz.
Evet. Öncelikle e, meslekte bayağı uzun yıllardır çalışmamıza rağmen böyle özellikli vakaları alınca keyif alıyoruz. E, bu vakalar Mahir hocamızla ilk başladığımız zaman oldukça e, stresli olabileceğini düşünmüş iken e, artık e, hastanemizde bir rutine oturmuş durumda. E, Erhan arkadaşımızla birlikte, diğer anestezist arkadaşımızla birlikte elimizden gelen yardımı yapmaya çalışıyoruz. Herkesin eline sağlık. Teşekkür ederim.
Bir öğrenme eğrisi var çünkü hocam, değil mi? Yani hani belli noktalarda anestezinin çok ciddi çünkü e, desteğine ihtiyacımız oluyor.
Evet, tabii. Tabii. Muhakkak. Ee, şöyle söyleyeyim, biz uzun yıllar e, genellikle majör cerrahileri, e, cerrahi vakalarını almamıza rağmen her vaka bizim için e, yeni bir şey öğretiyor. E, bilgimize yeni şeyler katıyoruz dağarcığımıza. E, dolayısıyla özellikle bugün iki tane vaka aldık. Hani ben kendi açımdan e, yeni şeyler, her vakada yeni şeyler öğreniyoruz. O açıdan bu özellikli vakada e, iyi bir e, vaka geçtikten sonra günün sonunda mutlu bir şekilde ayrılacağız buradan.
Evet, üst üste iki vaka olunca biraz şey oluyor.
Herkesin eline sağlık. Biraz yorulduk ama olsun. Keyifli bir yorgunluk.
Evet. Şazan, sen de bayağı tecrübelendin artık.
Evet, üst üste iki vaka almak benim işime geldi. Ben çok memnunum şu anda. Ee, bu vakaları da şöyle seviyorum. Rutinin dışına çıktığımız için, normalde kullandığımız kalp akciğer pompasından farklı bir sistem kullandığımız için, e, yani rutinle gitmeyi zaten çok sev sevmiyorum. O yüzden a, ekstra hani eğlenceli, keyifli oluyor.
Hoşuna gidiyor değil mi?
Evet, güzel oluyor.
Evet.
Hastalara da faydası varsa ne mutlu.
Yok, aslında kesinlikle faydası var.
Evet hocam. Orayı siz daha iyi bildiğiniz için.
Hemşirelerimize de çok teşekkür ediyoruz. Onlar da çünkü ciddi manada bize destek oluyorlar. Bu işi bilen.
Evet, tam benim için.
Orada da bir arkadaşımız var ama o şu anda ekrana baktığı için <laughs> pek göremiyor.
Evet, Nursel bizim e, tekniker sorumlumuz. Tüm hastanemizin yükünü çekiyor.
Evet.
Gizli kahramanlardan.
Evet. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.